Deniz suyu dolduğunu ve radyasyonun hava ve suya karıştığını anlatacak mısınız? Emek Partisi olarak başta AKP iktidar olmak üzere tüm nükleer santral savunucularını ülkemizi yeni felaketlere maruz bırakacak nükleer santral sevdasından vazgeçmeye çağırıyoruz. Üretim insan ihtiyaçlarına göre ve doğayla uyumlu olmalıdır. Varlığını doğanın yağmalanması ve insan sömürüsü üzerine kuran bu sisteme karşı mücadele etmezsek insanlık dışı çalışma koşullarında işsizlikle, açlık tehdidi altında sefalet ücretlerine mahkum olarak çalışırken suyumuz, toprağımız, havamız da enerji ve maden şirketleri tarafından kirletilecektir. Bozulan halk sağlığı yine de bu tekeller ilaç ve medikal şirketlerinden sattıkları malzemelere ve açtıkları özel hastanelere mecbur bırakılacaktır. Başta okul ve hastaneler olmak üzere tüm kamu kurumlarını şirketler reklam aracı haline getirilen tüm uygulamalar son bulmalıdır.